<clears throat> Merhaba arkadaşlar, Source Filmmaker serisine devam ediyoruz. Bugün bir bayrak örneği hazırlayacağız. <clears throat> Blender'ı açtıktan sonra direkt küp objesini gönderip Shift A tuşuyla Mesh'ten Plane çağırıyorum. Bunu S tuşuna basarak, yani Scale uygulayarak biraz büyütüp kırmızı oka basıp eline genişletiyorum. Bu şekilde iyi, fena değil. R'ye basıp X'e basıp 90 diyorum. Bu şekilde dik bir konuma getirdim. Daha sonra tabla edit moda geçip W ile Subdivide uyguluyorum. 289'a bıraktım. Daha fazla da kullanabiliriz ama uygulama sırasında Blender'da bir yavaşlık yapacak. Onun için 289 yeterli gibi örnek amaçlı. Tabi daha çok yapsam uygulamalar için bu sıkıntı yapmayacak. Tabi suyunu çıkartmadığım sürece. <clears throat> Vertex sayısı 289 oldu. Şu an seçili tüm vertexleri A tuşuyla seçim dışı bırakıyorum. C'ye basıp sadece kenardan vertexleri seçiyorum. Seçim işlemi bitti. Sağa bastım. Mouse normal halini aldı. Bunlar seçiliyken buradan vertex grubu oluşturacağım. Vertex grubuna basıp gelen grup ismine dip diyelim. Önemli bir detay değil ama isimlendirebilirsiniz isteğe bağlı olarak. Assign dedikten sonra bu vertex grubumuz oluştu. Deselect ve select olarak bakıyoruz. Şu an burada sıkıntısı yok. Şimdi simülasyon bölümüne gelelim ya da fizik diyebilirim artık. Buradan cloth uygulayacağız. Cloth'u uyguladım. Tabi object modu geçireceğim bir yandan. Şimdi cloth'tayken pinning aktif edip buradan oluşturduğumuz vertex grubu bunu seçiyorum. Şimdi bakıyorum ne durumda. Bu şekilde bayrağımız hazır hale geldi. Ama tabii ki bu şekilde aktarmayacağım. Buna bir rüzgar simülasyonu ekleyeceğiz. Ayrıca biraz yumuşatma yapalım. Demin kırılma fazla oldu. Gördüğünüz üzere kırılmalar var. Smooth'a basıp o kırılmaları biraz azaltıyoruz.
Şimdi gördüğünüz üzere biraz daha yumuşak geliyor. Şimdi Shift A ile Force Wind'dan Wind'i çağırıyorum. Bunu biraz kenar alıp R tuşuna basıp ayrıca Y'ye de basıp bayrağa doğru çeviriyorum. S tuşuna basıp bunu da scale uyguluyorum. Bu şekilde. Biraz geri çekelim. Ve kendi ayarları içinde direnci biraz güçlendiriyorum. Gördüğünüz üzere zaten şu çizgiler biraz ileri doğru gitti. <clears throat> Şimdi bir kontrolünü yapalım. Şu an fena değil. Bunu 500 yapsak mı? Sıfırlayalım. Bayrağa girelim. Bakalım. Burada uzunlukla ilgili bir şey görecek miyiz? Tamam, buradan da 500 yapalım. Tekrar bakalım. 500 kareye kadar gidiyor. Tamam, sorunumuz bitti. Cloth Cache'den End'i 500'e uzattım. <clears throat> Vertex boyama işlemini bu derste yapmayalım. Direkt aktarmasını yapayım. Önceki derslerde yapmıştık. Burada sadece sağlamasını yapıp size göstereceğim. Şimdi yapacağımız işlem bu alana gelip Scene bölümü sahne de diyebiliriz herhalde. Bu arada plane objemize bayrak ismini vereyim. Ve masa üstünde bir klasör oluşturalım.
Bayrak klasörü varmış ama onları kaldırayım. Yerine temiz açalım. Export path klasörünü seçtikten sonra desktop'ta bayrak deyip uyguluyorum. Bu sefer DMX olarak aktaracağım. Vertex animation diyor. Tabii ki bunu da aktif edeceğiz. Bu animasyon bize lazım. 250 kareden 500 kare olarak işaretledim. Ve Generate Quick Segment dersem bana kod verecek. Yani Ctrl V'ye eklemiş olacak. Ona basıyorum. Şimdi export yapıp sadece bayrak DMX diyorum. Önceki derslerde <clears throat> scene olarak ekliyordum yani. Bu sefer DMX sadece bayrak olarak alacağım. Bastım. Biraz dondu herhalde bilgisayarımız. <clears throat> Yani bu vertex animasyonuyla artık birçok şeyi rahatça aktarabiliriz. Bu arada bayrağımız çıktı verdi. Şimdi buraya bir ne diyeyim? <clears throat> Not defteri çağırayım. Buradan olmasın. Neyse silelim. Flag'dan bakalım. Mesela şimdi Ctrl V'ye basarsam dediğim gibi o Blender'ın verdiği kodlar burada. Bunlar olmazsa animasyonumuz olmuyor. Tabi bu klasörde mevcuttu. Tabi bunu açıklama kısmına da ekleyebilirim. Evet, siz ona göre düzenleme yapabilirsiniz. Ctrl Z ile işlemimi geri aldım. Şimdi düzenden değiştir diyorum. Bayrak diyorum. Yeni değer ne olacak? Pardon, aranan flag'tı. Yeni değer bayrak olacak. Tümünü değiştir diyorum.
Kapatıyorum. Bu şekilde dosya deyip farklı kaydet deyip ve masa üstünden bayrak klasörüne geçip buradan tüm dosyalar diyerek bayrak QC olarak kaydediyorum. Bayrak QC'yi kaydettik. Bakalım yine bir ters bir şey var mı? Görünürde yok gibi ama aktarma işlemini de anlayacağız. Şimdi bunu kapattım. GUIS'yi açıyoruz. Bizim her zamanki aktarma programımız. Ama ne hikmetse burayı artık kafasına göre sıfırlamaya başladı. Bunun çözümü ilk derslerde demişimdir, yani Blender'dan SFM'e aktarma ile ilgili derslerde göstermişimdir. Add dedikten sonra Source Filmmaker klasörünü ziyaret ediyoruz. Orada User moddan Game Info dosyasını buluyoruz. Ben Source Filmmaker'ı tabii ki taşımıştım. System Apps'ın içinde Common Source Filmmaker Game dedikten sonra User mod gözüküyor. Buradaki Game Info'yu aç diyorum. Sorunumuz ortadan kalkıyor. Geri modda da benzer şekilde çağırıyoruz. Bu şekilde. File deyip load qc file dediğimde masa üstünden bayrağı çağıracağım. Da niye görünmüyor? Onu şey yapamadım. Yenile diyelim. Şimdi bayrak QC dosyasını seçtim. Aç dedim. Komple dedim. Bakalım durum ne olacak. Working on filan 4 4 sayıyor. Herhangi bir sıkıntısı olduğunda zaten hata verecekti burada. Vertex sayısı ne kadar çok olursa aktarma işlemi o kadar yavaşlıyor. Tabii ki. Ama program içinde kullanım tabii ki diğer içeriklerle aynı. Yani seri şekilde kullanabiliyorsunuz. Tabii biraz da bilgisayarın donanımına bağlı olarak karakterdeki vertex olayını aşmamak lazım. Bu arada aktarma işlemi yaptı. Şimdi Source Filmmaker'ı açıp program içinden gözlemlemesini yapalım. Create dedik. Ctrl L dedik ve bir harita çağırdık.
Ne model diyelim. Bayrak. Gördüğünüz üzere bayrak animasyonu gelmiş. Çağırıyorum. Bakalım program içinde oynatmada niye oynamıyor derseniz bayrağın üstüne sağ tıkladım. Import diyorum. Scene diyorum. Idle de boş vertex. Bir daha bakalım. Şu an kendine geldi. Keşke boyasaydım diyorum ama biraz hızlı, yani kısa bir içerik olsun diye bu şekilde biraz hızlıca geçiştirmiş gibi oldum. Maksat mantığını anlamak. Bunu halihazırda zaten yönlendirmesini yapıp istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Haritaya göre tabi değişiklikler gösterebilir. Direğini eklemedim. Direkt niyetine <laughs> birçok obje bulmak mümkün. Boyama işlemlerini önceki derslerde de anlatmıştım, demiştim. <clears throat> Böyle kısa bir video hazırladım. Geri modda da kullanabilirsiniz dediğim gibi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki derse görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bu arada biraz sönük olmuş ama fena değil. Sağlaması size kalmış. Blender içinde istediğiniz gibi ayarlamalar yapabilirsiniz. Bir dahaki videoya görüşürüz artık. Sağlıcakla kalın.